Başarılı oyuncu Günay Karacaoğlu bir süredir birlikte olduğu Saadettin Eski Çorapçı ile nikah masasına oturdu. Nikah töreninden bir kareyi sosyal medya hesabından paylaşarak evlendiğini duyuran Karacaoğlu'nun paylaşımına eski eşi Şevket Çoruh da yorum yaparak "Çok güzelsiniz, mutluluklar" dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Rol aldığı dizilerdeki başarısıyla adından söz ettiren sevilen oyuncu Günay Karacaoğlu, üçüncü kez nikah masasına oturarak Profesör Doktor Saadettin Eski Çorapçı ile evlendi. Sürpriz bir şekilde nikah masasına oturan oyuncu Instagram hesabından müjdeli haberi vererek reddedemeyeceğim bir teklifle geldi, evet dedim ifadelerini kullandı. Oyuncunun paylaşımına Janset Paçal, Ecem Özkaya, Betül Demir, Yeşim Salkım, Yusra Geyik ve Gonca Vuslateri gibi birçok ünlü isimden tebrik yorumu yağdı. Günay Karacaoğlu'nun paylaşımına bir yorumda çocuğunun babası olan eski eşi Şevket Çoruh'tan geldi. Çoruh 1993-2004 yılları arasında evli kaldığı eski eşinin nikah paylaşımına çok güzelsiniz, mutluluklar yorumunu yaptı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.